Selamlar millet. Bugün farklı bir oyunla karşınızdayım. VACUUBOT diye bir oyun. Oyunda tamamıyla bir robot süpürgeyiz. Etrafı süpüreceğiz diye düşünüyorum. Sadece demosu zaten daha çıkmamış bir oyun. Birlikte deneyelim istedim. Bir bakalım bakalım nasıl bir oyunmuş. Evet, welcome to VACUUBOT and Void. <clears throat> Before the game begins, let's learn some of basic. Ee, VACUUBOT boşluğuna, şeyine, kara deliğine hoş geldiniz. Oyuna başlamadan önce size burada oyunu öğreteceğiz diyor. Önce kolay kontrolleri öğretecekmiş. Öğretsin bakalım. W A S D ile şey yapıyoruz. Araba sesi mi koymuşlar buna? Perfect. Now control. Ha, okey. Ok tuşlarıyla da kamerayı hareket ettiriyoruz. Q ile de daha böyle sert hareketler. Q E ile daha sert şekilde çeviriyoruz kamerayı. Okey. Space'e basıp temizleme şeyimizi açabiliyoruz. Buradan aşağı düşebiliyor muyum? Düşemiyoruz. Okey. Bu arada şeye hiç bakmadım ben. Türkçe dil desteği var mı yok mu bakmadım ama bir kontrol edelim. Sanırım yoktu ama hani şeyinde Steam sayfasında yok diye görmüştüm diye düşünüyorum. Ama zaten dil ayarı bile yok. <clears throat> Demo olduğu içindir belki de. Okey. Boostlamak için shift'e basacakmışız. Gücünü iyi kontrol et diyor. İyi yönet diyor. Çünkü yanda şeyimiz var. Ama çok güzel, çok rahatlatıcı bir oyunmuş. Özellikle temizlik hastaları için birebir bir oyun yani. Ha, ben temizlik hastası mıyım? Değilim fakat temizlik yapmayı severim yani. Özellikle bu halı videolarını falan izlemeye bayılırım. Sanırım her yeri temizledim. Tamam, gidebiliriz bence. Burada şarjımızı dolduruyoruz. Çöpümüzü de boşaltmamız gerekiyormuş. Onun için de çöp boşaltma istasyonu varmış. Okey. Yerden böyle obje de süpürebiliyormuşuz. Zamana ve gücümüze dikkat etmemiz gerekiyormuş. Clean Tracker varmış köşede. Ne kadar nereyi temizlediğimizi gösteren. Ee, ne kadar temizlersek de o kadar skor alıyormuşuz. Hmm, levelle ilgili özel şeyleri açıp kapatabiliyormuşuz. İşte daha fazla deneyim alabilmek için. Deneyimi daha böyle relax yapabilmek için daha doğrusu. Her bölüm sonu X P'mize göre işte şey, e, ödül X P alıyormuşuz. Bu işte performansımızı falan arttırıyormuş.
Performansıma göre, pardon, özür diliyorum, yanlış çevirdim. Ee, X P alıyormuşuz. Yeteri kadar X P aldığımızda da level atlıyormuşuz zaten. Level atlayarak da, e, karakterimize yeni kozmetikler alabiliyormuşuz. Okey, başlayalım bakalım. Burası öğreticiydi. Müzik sesini kısacağım birazcık. Hatta kapatabilirim bile yani. Ha, okey. Onaylamamız gerekiyor. Şöyle beş olsun. Normal sesi de bir tık kısalım. O zaman başlayalım bakalım. Bölüm bir. Mikro apartman. Mikro apartman. Okey. Çalışıyoruz şu an sanırım. Tamam, okey. Çalışıyoruz. Güzel. Etrafı süpürmeye başlayalım bakalım. Şöyle bir, e, sanırım böyle gelebiliyoruz maksimum. Aynen. Çünkü eşyalardan dolayı anladım. Tamam. Ah, şöyle. İyice temizleyelim buraları. Yani güzel bir oyuna benziyor açıkçası. Ben sanki bu oyun çıkınca da oynarmışım gibi geliyor ama bakalım nasıl ilerleyecek. Hani böyle mi devam ediyor? Şuraya hemen boşaltalım bir. Okey. Şuradan bir şarj alalım hemen. Aa, sürem azalıyor ama. Okey, hızlıca hemen şuraları bir süpürelim süpürebildiğimiz kadar. Bir çekil ya. Heh. Keşke bizim robot süpürge de böyle zorlasa bir şeyleri. Salak gibi takılıyor bir yerlere. <laughs> Abi. Orayı tamamladık. Bir yer daha tamamlayalım hadi. Hadi. Ah. Birazcık böyle zamana karşı yarış gibi bir şey. Ama burayı ben bir daha yapacağım. Ben burayı tamamlarım ya. Burayı tamamlarım ben. Hemen şöyle. İlk önce bir etrafından dolaşırız. Serisinden. Bizim süpürge böyle yapıyor en azından. Heh. Şuradan geçerken az boşaltalım. Güzel. Ondan sonra buradan böyle şu köşe kaldı. Heh, tamam. Ondan sonra şöyle. Böyle yaptıktan sonra böyle tarıyor. Şarjım azaldı. Hemen bir şarj dolduracağım.
Gerçi bat şeyim de doldu. Depom da doldu. Ama bitiririm burayı. Burayı bitiririm ben. Daha kırk saniyem var. Tamam, bu kadar yeter bence şarj. Burayı bitirmeye yeter. Şu iç depoyu boşaltalım bir. Sadece biraz daha hızlı boşaltsan sanki daha mı iyi olacak gibi ama. Okey, çok zaman kaybettik zaten. Hemen böyle hızlıca güzel bir yeri bitirdik. Bir yeri daha bitirdik. Bu sefer daha iyiydik sanki. yüzde doksan yedisini tamamlamışız. Güzel, iki yıldız aldık. Next level diyelim bakalım bir. Burada ne kadar zamanımız varmış? iki dakikamız var. Hemen az önceki taktik gibi. Şöyle eşyaların da etrafından dolanaraktan gelmişken hemen içimizdekileri de boşaltalım. Güzel. Şurayı alabildik mi? İyi almışız. Tamam, güzel. Sandalyeleri ama işte böyle koyarsanız olmaz hocam. Sandalyelerin altı pis kalıyor. Şöyle azıcık zorlayak. Tamam. Şuradan hemen şarj alalım birazcık. Bence yeterli. Buradan acaba... Ha, yok. Okey. Aha. Gel lan buraya. Hemen şuraları da temizleyelim. yirmi altı saniyemiz var. yirmi altı saniyede yüzde doksana getirmişiz. Bence eğer zamanımızı ve depomuzu iyi kullanırsak burayı bitiririz biz. Burası da tamamlandı. Bitmek üzere şarjım. Çok az bir şarj alacağım. beş saniye. Hadi. doksan dokuz. Hadi. Ah be, doksan dokuzda kaldık. doksan dokuzda kaldık. Üzdü bu durum beni.
Okay, next level. Hemen aynı taktik. Şu ayakkabıları fırlat. Heh. Yere ayakkabı mı koyulur? Ayakkabılarınız yok mu? Çomar mısınız abi ya? Buralar temizlenmedi gibi sanki. Okey. Bunun ama böyle zamana karşı değil de hani rahat rahat kafana göre temizleyebildiğim bir modu varsa çok daha güzel olur bence. Şurada birazcık bekleyip fullleyeceğim şarjımı. Ondan sonra sonuna kadar süpüreceğim. Bitene kadar ne kadar gidiyorsa süpüreceğim. Oo, burası bayağı büyükmüş bu arada. Aha, depo doldu. <gasps> Okey, depoyu da sıfırlayalım. Direkt boşaltalım komple. Süremiz var zaten. Ve şu anda sadece kitchen'ın yüzde yirmi altısını tamamlamışız. Oo, sıkıntı. Hemen çalıştırıp şu kitchen'ı bitirelim en azından. Kitchen'ı bitiririz. Güzel. Şuradan devam edelim. Tamam, şimdi şöyle. Ben robot süpürge olmak için doğmuşum ya. Şuna bak. O kadar profesyonel süpüren robot süpürge daha icat edilmedi hocam. Tamam, burası da tamam. Bunu da alalım. Şarjımız azaldı. Bir tek şurası kaldı. Onu da yapamadık büyük ihtimalle. Ama hiçbir şey bitmiş değil. iki, bir. Aa, hepsini bitirdim. Nice. Bu bölümü yüzde yüz tamamladık sanırım. Çünkü süre bitmeden bitti oyun. Güzel bir tane şeyimiz de çıktı.
Yeni level açılmadı. Kozmetiğimize bir bakalım. Aa, üç farklı kozmetik bulmuşuz. Güzel. Bunu takabiliriz. Upgrade, upgrade'imiz yok. Sanırım oyunumuz bu kadardı. Evet, ee, güzel bir oyun bence. <laughs> Oynar mıyım emin değilim ama full hali nasıl olur bilmiyorum. Bu tabi zamana karşı olmayıp da böyle daha sakin bir modu olsaydı, al sana ev süpür, işte nasıl süpürüyorsan süpür kafasında bir şey olsaydı bir tık daha sanki sarabilirmiş gibi hissediyorum. Böyle chill chill takılıp çıtır çerezlik denenebilir. Emin değilim yani, bakalım full sürüm çıkınca bir görelim nasıl bir oyun olacak, nasıl bir şey göreceğiz. İsterseniz oynarız. Böyle daha fazla denememi istediğiniz demolar varsa veyahut da oyunlar varsa, full oyun da olabilir. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen. Birlikte deneyelim, oynayalım. Nasılmış, neymiş, ne değilmiş görelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Yorum yapmayı, beğenmeyi ve kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bye bye.